Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza üçgenlerin ve dörtgenlerin iç açıları, ölçüleri, toplamı konusuyla devam ediyoruz. Yine çok kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımız örnek ve çözümlerle başlamış. Bu örnek ve çözümleri sizler mutlaka inceleyin, size çok faydası olacaktır. Bilgi olarak da bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derecedir demiş. Evet çocuklar, bütün üçgenlerin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Bunu unutmuyoruz. Etkinlik kısmında aşağıda ölçüleri verilen açı gruplarından hangilerinin bir üçgene ait olabileceğini belirterek yanındaki kutuya işaret koyunuz demiş. Eğer bu açıların 3 açının toplamı 180 derece ise o bir üçgeni belirtir. Değilse üçgen belirtmez çocuklar. Bakın ilk verilerde 60 artı 60 120, bir daha 60 180 derece. Bu üç açının toplamı 180 derece olduğu için bu bir üçgene aittir diyoruz. 62 ile 46'yı toplarsak ne yapalım? Birler basamağıyla toplayalım. 2, 6 daha 8, 2 de burada 10. 10'un sıfırı elde var 1. 6, 10, 17, 1 de elde 18. Gördüğünüz gibi toplamları 180 derece. Bu da bir üçgene aittir. Sonrasında 40'ı, 80'i ve 55'i toplayalım. 0, 0, 5. Birler basamağını topladık 5. Onlar basamağına geçiyoruz. 4, 8 daha 12. 5 de burada 17. Toplamları 175 olduğu için bu bir üçgene ait değildir. İşaret koymuyoruz. Peki burada 50, 70, 60'ın toplamında ne olacak? Birler basamağının toplamı 0, 5, 12, 18. Onlar basamağı da 18. Toplamda 180 derece. Dolayısıyla üçgene aittir diyoruz. Bunları toplayalım. 5, 8, 10. 10'un sıfırı elde var 1. 1, 8, 9 da burada. Ne olacak? 17. 1 de elde 18, 180 derece. Bu da bir üçgene aittir. Peki burada toplam ne olacak? 7, 3 daha 10, 8 de burada 18. Bakın birler basamağı 0 çıkmadı. 180 olması için birler basamağının 0 çıkması gerekiyordu. Buradan da anlayabilirsiniz direkt. Bu da bir üçgene ait değildir. Yine de onlar basamaklarını da toplayalım. 6, 13, 14, 1 de elde 15, 158 derece olduğu için üçgene ait açılar değildir. İkinci çalışmamızda PRT ve RST üçgenlerinde TPR açısının ölçüsü 65 derece, PRT açısının ölçüsü 52 derece, TRS açısının ölçüsü 68 derece, RST açısının ölçüsü 75 derecedir. Buna göre PTS açısı kaç derecedir demiş. Çocuklar öncelikle bu sorularda hangi açıyı bulacağız? Orayı bir belirleyeceğiz. Bakın bu açıyı bulacağız. Bu açıyı bulmak için de tabii iki tane üçgenin açılarını bulacağız. Buraya A desek, buraya B desek A ve B'yi bulup toplayacağız. Peki nasıl buluruz? Bakın TRS üçgeninde burada bu üç açının toplamının 180 olması gerekiyor. Bildiğimiz bu iki açıyı toplar 180'den çıkarırsak aradığımız açıyı buluruz. Yani 75 ile 68'i toplayacağız. 13'ün 3 elde var 1. 13 1 de elde 14. 143 derece. 143'ü 180 dereceden çıkaracağız.
7, 3, 37 derece. Burası 37 dereceymiş. Şimdi A'yı sileceğim. 37 dereceyi buraya yazacağım. Üçgenimizin 3 tane iç açısı TRS üçgeninde bulundu. Bunların toplamı da 180 derece. Şimdi gelelim diğer üçgenimizde, yani TPR üçgeninde buradaki B olarak belirttiğim açıyı bulmaya. Burada da yine aynı şeyi yapacağız. Bildiğimiz bu iki açı ölçüsünü toplayacağız. 180'den çıkaracağız. 65 ile 52'yi toplayalım. 7, 11, 180'den çıkaralım. Burası 3. Buradan bir onluk aldık. 10'dan 7 çıktı 3. Burada 7 kaldı. 7'den 1 çıktı 6. 63 derece. Şimdi B yazdığım yeri silelim. Burayı da 63 derece olarak bulduk. Bize PTS açısını sormuştu. Yani bu açıyı sormuştu. 63 ile 37'nin toplamıdır. Dolayısıyla şu şekilde yazalım. PTS açısının ölçüsü, bu matematiksel ifade PTS açısının ölçüsü demektir. 63 artı 37'den 3, 7 daha 10, 10'un 0 elde var 1, 6, 3 de burada 9, 1 de elde 10, 100 derecedir diyoruz. Diğer bir işlemimizde Murat Usta merdiveni yandaki görseldeki gibi 60 derecelik açı oluşturacak şekilde yerleştirmiştir. Buna göre merdivenin zemin ile yapacağı açının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi bu şekilde de bakın bir üçgen var. Bu üçgenin bir açısı 60 derece, diğer açısı da dik açı, yani 90 derece. Biz soru işaretiyle belirtilen açıyı bulmak için 60 ile 90'ı toplarız. 150 derece. Tabi bu üçünün toplamının 180 olması gerekiyor. O zaman 180'den 150'yi çıkarırız ve 30 derece olarak buluruz. Burası da 30 derece olmalıymış. Yine örnek çözüm bilgi kısmında dörtgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir demiş. Evet çocuklar, dörtgenlerde iç açıların toplamı 360 derecedir. Bu dikdörtgen de olsa, yamuk da olsa, paralel kenar dörtgen de olsa, kare de olsa hepsinde iç açıların toplamı 360 derecedir. Etkinlik kısmında ABCD yamuğunda A açısı 57 derece, B açısı 74 derece, D açısı 123 derecedir. Buna göre C açısının ölçüsü kaç derecedir? Burada C açısının ölçüsünü bulalım. Bunların toplamı 360 derece olacağına göre 3 tanesini biliyoruz. Bu 3 tanesini toplar. 360'tan çıkarırsak aradığımız dördüncü açının ölçüsünü bulmuş oluruz. 123'ü 57'yi ve 74'ü toplayalım. 14'ün 4'ü elde var 1. 7, 9, 14, 1 de elde 15. Elde var 1, 1 de burada 2. 254 derece. 360 dereceden 254 dereceyi çıkarırsak 0'dan 4 çıkmaz. 10'dan 4 çıktı 6. Tabi buradan bir onluk aldık. 5'ten 5 çıktı 0. 3'ten 2 çıktı 1. 106 derece olarak buluruz. C açısının ölçüsü eşittir 106 derecedir diyoruz. Evet, devam edelim. Pekiştirelim kısmında ise şekildeki ABCD dik üçgeninde AB diktir BC'ye ve A açısının ölçüsü 45 derecedir. Buna göre C açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi çocuklar bize verilen açı A açısı. Buraya yazalım 45 derece. Tabi B açısı da dik açı. Burada dik olduğunu matematiksel olarak ifade etmiş. Burası da 90 derecedir. Bize C açısını sormuş. Yani biz bu üç açıdan ikisini biliyoruz. Bunları toplar 180'den çıkarırsak C açısını bulmuş oluruz. 90 ile 45'i topluyoruz. 135 derece. 180 dereceden çıkarıyoruz. Neden 180 dereceden çıkarıyoruz? Çünkü üçgenlerin iç açılarının toplamı 180 derece. 0'dan 5 çıkmaz. 10'dan 5 çıktı 5. Burada 7 kaldı. 7'den 3 çıktı 4. 45. C açısının ölçüsü 45 derece olarak bulunur. Zaten buraya 45 yazdığınızda da toplamları 180 derece olur. İkinci çalışmamızda ABC üçgeninde A açısının ölçüsü 70 derece ve C açısı 55 derecedir. Buna göre B açısının ölçüsü kaç derecedir? Yine aynı şeyi yapacağız. Bunların toplamı 180 derece olmalı. Peki 180 olması için B açısı kaç olmalıdır? Bunu bulmak için ne yapacağız? Bildiğimiz bu iki açıyı toplayıp 180'den çıkaracağız. 55 ile 70'i topluyoruz. 125. 180 dereceden 125 dereceyi çıkarırsak 10'dan 5 çıktı 5, 7'den 2 çıktı 5, 1'den 1 çıktı 0, 55 derece. Burada B açısının ölçüsü eşittir 55 derece diyoruz. Diğer bir çalışmamızda KLM üçgeninde L açısı 50 derecedir. Buna göre K açısı ve M açısı kaç derecedir? Toplam demiş. Bakalım. Çocuklar toplamlarını sorduğu için bunların K açısının, M açısının ve 50 derecenin toplamı 180 derece olmalı. O zaman biz 180'den 50 dereceyi çıkarırsak kalan miktar diğer açıların toplamıdır. Yani K açısının ölçüsüyle M açısının ölçüsünün toplamı 130 derecedir. Bize de toplamlarını sormuş çünkü. Dördüncü sorumuzda KLMN paralel kenarında NKL 72 derecedir. Buna göre KNM açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Çocuklar, paralel kenar dörtgenlerde karşılıklı açılar birbirine eşittir. Burası da 72 derecedir. K açısının karşısındaki M açısı. Aynı zamanda ne demiştik? Karşılıklı açılar birbirine eşit olduğuna göre burası da N ile L de birbirine eşittir. O zaman bunun iç açılarının toplamı 360 derece olduğuna göre biz 72 derece ile, yani bildiğimiz bu iki açının toplamını bulduğumuzda 144 derece olarak bunu da 360 dereceden çıkarırız. 0'dan 4 çıkmaz. 10'dan 4 çıktı 6. Buradan bir 10'luk aldık. 5'ten 4 çıktı 1. 3'ten 1 çıktı 2. 216 derece. Bakın burada 216 derece N açısıyla karşısındaki L açısının toplamıdır. Yani bunlar birbirine eşit. 216'yı 2'ye böldüğümüzde bir tanesini bulmuş oluruz. 216'yı 2'ye bölelim. 2'de 2 bir kere var. 1 kere 2 2. 2'den 2 çıktı 0. 1'i indiriyoruz. 1'i indirdim çocuklar. 1'in içinde 2 yok. Bakın yukarıdan indirdiğim halde 2 içerisinde yok. Dolayısıyla buraya bir 0 koyuyorum bölüm kısmına. 1'in içinde 2 0 kere diyorum. Yukarıdan getirdim. Yok. Şimdi sıradaki 6'yı indiriyoruz. 6'yı da indirdiğimizde 16'nın içerisinde 2 8 kere var. 8 kere 2 16 0 0. Bakın bir tanesi 108 derece, karşısındaki de ona eşit 108 derece olarak bulunur. Buraya da K, N, M açısının ölçüsü eşittir 108 derece olarak yazarız. Beşinci sorumuzda PRST eşkenar dörtgeninde P açısı S açısına eşit ve 54 derecedir bunlar demiş. T açısı eşittir 126 derece ise R açısı kaç derecedir? Çocuklar, eşkenar dörtgenlerde karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Yani direkt kafadan 126 derecenin karşısında da burada R açısı vardır. Bu da 126 derecedir şeklinde yazabilirsiniz. Peki diğer türlü nasıl buluruz? Bu bir dörtgendir. Dörtgenlerin iç açılarının toplamı nedir? 360 derecedir. 3 tanesini biliyoruz. Bu 3 tanesini toplar. 360 dereceden çıkarırsak R açısına ulaşırız. 126, 54, 54 topladığımızda 14'ün 4'ü elde var 1. 5, 10, 12, 1 de elde 13, elde var 1, 1, 1 de elde 2, 234 derece. 360 dereceden 234 dereceyi çıkardığımızda 0'dan 4 çıkmadı, 10'dan 4 çıktı 6, 5'ten 3 çıktı 2, 3'ten 2 çıktı 1. Yine 126 derece olarak buluruz. R açısının ölçüsü eşittir 126 derecedir.
Altıncı sorumuzda ABCD kare ve BEC dik üçgendir. BEC 43, BEC açısının ölçüsü 43 derece olduğuna göre DCE açısı kaç derecedir? Aradığımız açı hangi açıdır? DCE açısı burası. Şimdi burayı bulabilmemiz için yine karenin bir açısı 90 derece. Buraya bir 90 derece yazalım. Bunu biliyoruz. Dik üçgenin dik açısı var 90 derece. Bizim soru işaretiyle gösterdiğim açıya ihtiyacımız var çocuklar. ECB açısına ihtiyacımız var. Onu da bu üçgenden buluruz. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. 90 derecelik ve 43 derecelik açıları biliyoruz. Bunları topladığımızda 133 derece. 180 dereceden çıkarırsak 133 dereceyi 10'dan 3 çıktı 7, 7'den 3 çıktı 4. 47 derece olarak buluruz. Yani burası 47 dereceymiş. Bize DCE açısının ölçüsünü sormuştu. 90 derecelik karenin bu köşesindeki açıyla buradaki ECB açısının toplamıdır. DCE açısı 47 derecenin. Toplarsak 137 derece olarak bulunur. Evet, bu konumuzu da burada bitirelim. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Bölüm sonu değerlendirmeyi de ilerleyen günlerde kanalımıza atacağız çocuklar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.